Optimus'a asla ulaşmaması gerek. Decepticonlar, saldırıyı başlatın.
Oh.
Devastator.
Kapana kısıldık. Gidecek yer yok. Öleceğiz.
Eğer öleceksek erkek gibi öleceğiz, tamam mı?
Hadi hocam.
Aa, şu yarmaya bak.
Rezil kötü robotlar. Öldü. Fena yedi.
Aldın mı ağzının payını ha?
Hepsini yedi.
Asla yememeliydim. Şimdi senin suratını dağıtacağım. Kimse benimle uğraşamaz. Yoksa suratını...
Kavgaya devam Makler.
İkizlerin dayağı geliyor.
Altında kal.
Evet, altından geç.
Şu an tam altındayım. Düşmanın kası.
Deniz seviyesinden 25.7 metre yukarıda 29.32 kuş.
Ölüm makinesi silahlarını hazırla.
Ölüm makinesini besleyin. 2, 1, ateş!